Bunu da aşağıya atlayacağım bak. Bak.
İşte demin ayrıldı, ben ayrıldığını hissetmedim bile.
Aşağı sıçayım.
Abi daha yeni başladı.
Buraya düştüm uşaklar. Yok yok yok. Buraya düştük.
Düş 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 düş.
Ya düştüm.
En kan, en azgın silahşörlerin yeri burası. Adam sağımda.
Geldim.
Geldim.
Destek var mı uşak?
Tamam tamam tamam.
Ha. Uşaklar gelin içeri gelin.
Geliyorum hadi.
Gelin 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 gelin. Yukarı gelin bak bak yukarı bölüm var ya, yukarı bölüm.
Hadi oluyor.
Gelin lan. Bir düzgün lootunuzu yapın.
Mehmet abi burada çatışma var.
Help!
S12K'yı ölmüyor la o.
Allah oğlum şarjör
Kim lan? <laughs> Onu da mermisi bitti.
Oy.
Kurtarın.
Ha, şarjörüm bitti.
Evet.
Hayır bunu. Şuraya gelin.
Abi burayı iyi gelmiş.
Marked a location.
Burada da adam var.
Rahat. Benim bura gayet güzel. Sessiz ve derinden.
İçeride adam, ortada. Ortada adam.
Evet.
Ha burada. Burada önümüzde.
Adam neye uğradığını şaştı lo. <laughs> Adama var ya bir tabur şarjörü boşaldı resmen.
Ben ateş edeceğim. Utandım dedim. Adam bize.
Adam dedi ki kendi ulan bu ne dedi.
Nereden düştün buraya dedi.
Tamam biraz da olsa sakinleştik şu anda.
Vay bırakayım sana Hasan. Oğlum bir kit bulacak ya.
Hasan şu
Lan neyi açarsam saldırıyor la.
uşaklar geri kalan 3 kişiyi bulalım geri kalan.
Abi biraz yakın dolanak da bize su atabilirler.
Yok yakın oynuyor. Takım oyununu tam oturttuk ya.
Ha,
Aa şurada.
Ha burada burada.
Marked a location.
Hayırdır oğlum.
Öteki de önümde uşak.
Arkandayım.
11 kaldı abi.
At işaret at. İşaret at işaret.
Yok daha kimse yok la. Daha kimse yok.
Yok daha kimse yok.
Bitti.
Ha,
Oo ekip.
I got supplies.
Groza'yı şeyi bana verin la.
İleride İsmail'sin.
Şunu bana verin şunu.
Awesome.
Düşünüyorum. Araba da var.
Bak sakin bir. Önce bir yani şeydin tamam mı? Köşelere moşelere
Tabii
tamam yönü.
atlan.
önce bir vurulmayacak yere atlıyor.
Aynen öyle. Ondan sonra biz olaya gireriz zaten. Hepimiz de toplu bir yere atlayalım.
Bir abi, bir de ağacın dibinde adam.
Marked a location.
Bak Üzeyir nereye atlıyor kardeş?
Boş ver.
Daha Üzeyir'in oraya atlıyoruz.
Üzeyir abi yanına geliyorum.
Tamam. Tamam. Oo çok kalabalık bura kardeş. Üzeyir önünden adam var. Önünde adam var. Üzeyir.
Bildim bildim.
Hayır. Havada vuracak şerefsiz.
Ben birini aldım. Üzeyir.
Yanımda.
Üzeyir hemen peşindeyim.
Gel. Üste çık bir üste. Alt katta çünkü ha burada.
Ben altta.
Location.
İki kişi var burada.
Üzeyir.
Bir kişi daha geliyor. Hatta iki kişi geliyor. İki.
Dur bir. Dur dur gitmem bir. Gitme bir bomba atıyorum. Gitme gitme. Bomba attım.
İçeri. Bombayı atlasa vurdu bana. Girin dalın dalın dal. Son bir.
Arkandayım.
Ne? Nerede la adam?
Biri, öteki nerede? Öteki aşağıda herhalde.
Aşağıda alıyorum.
Ha burada dışarıda.
Bir yer var da.
Şu an buraya atladı.
Dışarıda mı?
Burada.
Nereye nereye?
Kuyuya atladı. Araba
Uyuyan
Kuyuya gelin.
geldi şu araba geldi.
Araba geldi. Aynen aynen aynen.
Yukarı çıkın çatıya.
3-4 kişiler. 3-4 kişiler.
Yukarı çık yukarı.
Oldu yok oldu.
Biri aşağıdan geliyor uşak.
O şeyi kullanıyor zırhımı ya. Gel içeri.
Bir tane daha hemen yanım.
Ekibe bak la.
Bir kişi daha var. Aşağıda gel bir kişi daha var.
Biri de o kuyuda.
Bir kişi daha var.
Kuyuda. Kuyudaki çıktı mı?
Aşağıda altımızda İsmail.
Uşaklar bir canınızı tamam mı?
Gelin oynuyor.
Canınızı. Hadi gel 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 gel.
Nerede bu?
Marked a location.
Biri de şurada. Biri de aynı yerde.
Şurada mı la?
Aşağı gelsene abi. Aşağıda dediniz gelmiyorsunuz.
Takip et.
Heh.
Burada sağımızda sağımızda. Hasan gel yukarı gel Hasan.
Nerede ya?
Biri gelsin.
Nerede ne?
Geldim.
Marked a location.
Burada burada.
Dur kardeş dur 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 dur. Hani yüzü?
Aşağı gidiyor bak. Çok eğimini eğimini telefon.
Adamı mele dürüm adam.
Don
Bak ki la.
Kırmızı yapın arkadaşlar.
ya bu
Gel Mehmet abi boşaltı.
Ya adam aşağı indi, yukarı çıktı.
Oğlum o nasıl laf la?
Adamın ne ettiği belli olmuyor ki.
Hasan ben kuramıyorum oğlum. Ha. Uşaklar adam neyse. Bir yolutunuzu tamamlan bak. Şarjörler boşaldı.
Yine bot ya.
Uşaklar botlar buldu. Aşağı diyorlar.
Uzakta botlar var.
Sanki adamları etmiyor.
Şunların leşini alın. Şuradaki leşlerle
Watch out!
Adamları da mele diyor oğlum.
botlar sıkıyor.
Adamlar mele diyor.
Alacağım, alacağım. Bir yetişebilsem alacağım.
Birbirini vuruyorlar.
Güzel.
Yanımda.
Hasan yanında yanında.
Botmuş.
Burada araç var 4 kişilik alak gidelim.
Ne vuruyorsunuz la siz? Ben de bu araba bizim. Zehir ben kullanayım geç. Sen güzel rush atıyorsun kardeş. Valla.
Hadi al bana hadi. O sen de abi.
Ha önümüzde biri mi var? O araba motor mu?
Araba motor.
Bomba yerinde bir zırh gibi bir şey var.
Aha gidiyor gidiyor gidiyor.
Watch out!
Tokilere gelecek.
Marked a location.
Çabukun çıkın. Çabukun. Adamlar orada durdu Üzeyir.
Şöyle.
Bak daha adam
Araca binin araçta.
araçtan indi. Üzeyir patlat şunu la.
Arabanın altında yatıyor pezevenk.
Hele görüyorum. Hasan sen etrafa bak Hasan.
Ha bir tane vurdum.
Patladım la.
Aracı patlatsana.
Hadi hadi.
Aracı ya adam atlar.
Kaçıyor.
Vurdum onu.
Biri geldi.
Evet geldi.
Bot. Bot bot. Öyle de hızlı gidiyor ki la.
Hele.
Bir tane mermim kaldı uşak.
Uşaklar.
Aa, adam botu vurdu.
Değiştir onu. Onu değiştir. Yoksa silahsız kalırsın.
Bir tane daha geldi bot.
Ana la.
Vurdum.
Evlerdeler dedi en son da.
Uşaklar bir bot için hepiniz aşağı indiniz. Yapmayın ya.
Oğlum bu telefona ne oldu ya? Araba geldi araba.
Aha araba geldi, araba geldi.
Araba geldi. Durmadı. Vurun vurun.
Vurun, vurun gavura.
Vurdum ki. Durdu. Vurdum.
İsmail'e de vurun diyeceksin abi. Adam hiç affetmiyor. Direkt vur. Adamın bir aleyküm selam der.
Amına koyayım bu saatten sonra. Bu?
Selam bala ya.
O neydi la? Uşaklar. Aha alan alan. Hadi gelin gidelim gelin. Hadi gelin haydi.
Öyle bir oturuyorlar ki sanki hiç savaşmamışlar amına koyayım.
Oğlum ne oluyor la? Uşaklar sürülmüyor bu.
Mazot bitti.
Bu ben de sürülmüyor diyor.
<laughs> Bizim Toros'a binek.
Bota bakalım.
Toros'a binelim.
Dur la dur la ben vurayım la.
Ben şurada at buldum abi. Deveyi çağırdı şey. Hasan.
Bir alırsak güzel iş yaparız.
Gel.
Zira şu kaldırma yerinin orası var ya. Hangarın orası.
Oğlum deve yürü.
O iş bende İsmail.
Oğlum düzgün bir cover alalım bak.
Bir bak.
Önemli olan o. Tamam mı?
Bak burayı alabiliriz.
Marked a location. Marked a location.
Şuradan araba gidiyor bak.
Burayı alabiliriz. Bir de kaldırmanın oradaki evler. Üçünden birini geçelim. İkinin içi de var. Şu arkadaki evler de var.
Gördüm adamını.
İşaret at.
Şanslı hamster.
Marked a location.
Şurada gördüm ya. Bu?
Botla.
Lola Mehmet diyor la.
Hem de
Mehmet Pro.
Watch out!
orada adamlar var. O ikinin içi de var. Lan ben güzel yerim.
Uşaklar her zaman birbirimize yakın oynayak bak.
Adam yakın.
Hani işaret atalım. Hemen işaret.
Arkandayım.
Bot ya. Botu sileceğim oyundan ya.
Hı. Adamı gördüm hemen işaret atın ki herkes o yana odaklansın. Ha buradan adam geliyor bak.
Şuradan bir
Deve geliyor deve.
Marked an open door.
karartı geçti şu.
Marked a location.
Böyle.
Deve geliyor. Daha daha. Ha buralarda bir bak tam gidiyor adamla.
Marked a location.
Elini seveyim senin Hasan elini.
Ha geliyor adam.
Keserim canım. Aha. Elime vurdu uşak.
Vurdum.
Marked an open door.
Aha burada, aha burada. Adam burada.
Bir tane yedi.
Hayırdır oğlum?
Uşak ben düştüm ben. Uşak ben düştüm abi şu binada adam.
Neredesin? Gel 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 gel. Gel bu yana. Bu yana gel.
O tarafta adam, o tarafta, o tarafta, o tarafta, o tarafta, o tarafta.
He mi? Gel. Tamam.
Bina şurada. Tam nişan
Abi
Vay
aldım.
burada
Watch out!
bırakayım aşağı düştüm ya.
da biri var. Burandan da biri geliyor işaretimle.
Hele orada. Şurada da adam var.
Watch out!
Demin ki vurduğum adam vurdu.
Aha. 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 Dur benim kurtarmam var. Benim kurtarmam var.
Aldım onu da.
Benim kurtarmam var.
Help!
Bir anda sadece bir kişi.
Marked a location.
Oğlum.
Bu.
Abi nereden vuruyorlar sizi?
İsmail tut İsmail.
Kendimizi bir düzgün yere bura çok tehlikeli ya.
Buradan çıkak ya.
Buradan çok tehlikeli ya. Vallahi tehlikeli bura.
Benim kask gitti ya.
Sizi nereden vuruyor ya?
Aa
Benim de kask gitti
Binanın
kaskını tazele abi burada.
ya.
içinden vuruyorlar ya.
Gel de kaskını tazele.
Watch out!
Burada adam. Kırmızı evin solundan bakıyor.
Help!
Vay bırakayım sana.
Oğlum o nasıl vurma?
Aman Allah.
Kurtarın adamı.
Nerede ki bu adam ya?
Tuttum ben tuttum İsmail tuttum.
Ben göremiyorum ki adamı ya.
Aa,
Allah Allah.
Ha gördüm. Ben
Vallahi.
güzel güzel, alan bizde.
sana onun binasını söyleyeceğim.
İşaret at, işaret at.
Atladı adam gitti.
Alan bizde.
Adam atladı o binadan Mehmet.
Marked an open door. Watch out!
Buradalar buradalar. Bastılar onları.
Hadi hadi. Çıkar küçük kafanı. Hadi.
Zehra abi yapma geliyorum. Zehra abinin yanına gidiyor.
Yo yo. Oynam orada.
İki kişi gitsin, iki kişi burada kalsın.
Sinirlendim pezemenge ya.
İki kişi burada kalsın. Hiç oyunu
Bir
Marked a
tehlikeye
yanını geç
location.
atmayalım.
Abi ben
istersen.
Oyunu tehlikeye atmayak kardeş. Daha adam kehte.
Küçük bir açı. Küçük bir açı. O yanını gösterme. Ya nere lan?
Aha şurada adam.
Marked an open door.
Buradan da bir şey yapamayacağız ya. Hasan gel yeri.
Tepeyi terk
Adam burada kardeş.
Marked a location.
etmeyecektik ya.
Kardeş ben buradayım. Siz neye gittiniz oraya?
Onlar bize gelecek zaten her türlü de.
Yani.
Şuna git.
Help!
Ha. Abi kımıldaman diyorum ben sizin yerinizde ya.
Ya bu olan ne vuruyor ya?
Kaldırmam var benim. Benim kaldırmam var.
Yanındayım korkma Hasan.
Yok yok korkmuyorum ben. Korkanın çocuğu olmaz diyelim.
Help!
Vay
Marked a
Binada.
bırakayım sana.
location.
Nereden korktun?
Ne ettin lan?
Eşeğin şerefsizi.
Adam nerede ki la?
Camdan vur.
Göremiyor ya düzgün la.
Camdan da mı gel? Camda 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 camda. Help me.
Adamın var ya. Canı yok resmen.
Ölüyorum.
Ha?
Ölüyorum.
Mehmet sana mı yazdı lan? Ola Hasan önce desene kuzum.
Uşaqlar adam
Savaşa daldık.
Dedim ya ölüyorum değil.
gelin alana gidin.
Çok benim bugün gözüm... Ha? Yok karartı değilmiş.
Ha. Ha.
Peki tamam.
Marked a location.
Mehmet burada da.
Help!
Ula ula ula.
Marked a location.
Botla vallahi botla. La.
Aha ben gidiyorum.
Tam yerini desen yaparım.
Ha. Ha.
Awesome.
Hayırdır oğlum?
Ha.
Şak.
Bunların ikisi de farklı ekipmiş var ya, yan yana bina.